Merhaba, ben Elif Bingöl, stil ve alışveriş danışmanıyım. Bu podcast'te bireysel stil oluşturma, moda, makyaj, bakım konularındaki bilgi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Yer yer kendi stil yolculuğumu da anlatacağım sizlere ve belki sizin stil yolculuğunuza da ortak olacağım. O zaman haydi başlayalım. Merhabalar, stil yolculuğunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Planım ilk bölümlerde mümkün olduğu kadar stil ve gardırop konularında temel bilgiler vermekti. Ama son zamanlarda karşıma o kadar çok çıkan bir konu var ki değinmeden geçmek istemedim arkadaşlar. Sosyal medyada, özellikle YouTube'da son zamanlarda benim karşıma sürekli şöyle başlıklarda içerikler çıkıyor. Birkaç tanesini okuyacağım. Hepsi birbirinin türevi zaten. Nasıl giyinirsek zengin görünürüz. Bir diğeri, Zara'da bu sezon moda evlerinden alınmış gibi duran 10 parça. Bir başkası, düşük bütçeyle zengin gardırobu yaratma. Ve de daha bugün inbox'ıma gelen iki ayrı blog yazısı var. Biri sessiz lüks hissi veren 7 uygun fiyatlı kıyafet. Diğeri ise her biri 60 pound'un altında olan parçalarla pahalı görünen bir kapsül gardırop hazırladım. İngiliz bir blogger bu. Şimdi bu tarz içeriklerin her gün delice arttığını görüyorum. Demek ki zengin görünmek, bütçen olmasa da sanki lüks kıyafetler giyiyormuşsun gibi bir his uyandırmak tüm dünyada müthiş revaçta şu ara. Bu türdeki içeriklerin oluşmasını tetikleyen mevzu da aslında yıllardır zaten modanın gündeminde olan bir konu. Old Money Style ve New Money Style olarak geçiyor bu kavramlar. Tam Türkçesi yok bu kavramların. İngilizce olarak da kullanmak istemiyorum. Biraz absürt olacak ama bu iki başlığı Türkçe'ye düz motamot bir şekilde çevirirsem eski para stili ve yeni para stili şeklinde oluyor diyebiliriz. Çok özetle tarifleyecek olursak, aileden bilmem kaç göbek geriden beridir bir servet sahibi olan insanların stiline Old Money Style yani eski para stili denirken, paraya sonradan kavuşmuş, yeni zengin olmuş kişilerin stiline New Money Style yani yeni para stili deniyor. Türkçe'de sonradan görme diye bir tabir var ya, başta insan herhalde yeni para stili dedikleri bu olabilir diye düşünüyor. Evet, gerçekten de yeni para dedikleri stil sonradan görmelikle bazı noktalarda örtüşebiliyor. Ama incelediğimizde tamamen de özdeşleşmiyor sanki, ya da öyle mi acaba diye buna bakarız birazdan. Bu iki başlığın yanında üçüncü bir başlığımız daha var.
Old money yani eski para stiline vurgu yapan sessiz lüks diye bir kavram var arkadaşlar. Ve eski para stili ve sessiz lüks kavramları dünyada birçok kişide adeta bir tutku haline gelmiş durumda şu ara. İşte bu gördüğümüz içeriklerde bu yüzden çıkıyor. Şimdi ben bunları anlatmaya çalışacağım size. Eski parayla başlayalım. Eski para az önce de dediğim gibi birkaç nesilden beri var olan ve kişiye miras kalan serveti ifade ediyor. Adından da anlaşılacağı üzere. Buna tüm dünya çapında bilinen birkaç örnek verelim. Mesela Murdoch ailesi var. 4 nesildir medya patronları oldukları için büyük bir servete sahipler. Bombshell filmini izlediyseniz Charlize Theron'a uygulanan aşırı başarılı bir makyaj vardı. Onunla Oscar ödülü almıştı bu film ve oyuncuları da hep Oscar adayı olmuştu. O filmi oradan da hatırlayabilirsiniz. Bu Murdoch ailesi TV patronu olarak çıkmışlardı karşımıza. Zaten gerçek bir hikaye anlatıyordu bu film. Bunların dışında Rockefeller ailesi var. Çok ünlü, hatta aile değil adeta hanedanlık bunlar. Bir sürü şirketleri var. Bildiğim kadarıyla işte petrol şirketleri var, bankaları var. Bunlar dışında asıl bildiğimiz kraliyet aileleri var. İngiliz kraliyet ailesini zaten kendi ailemiz gibi tanıyoruz neredeyse. Ama bu ailelerde işte kral, kraliçe, prens, prenses falan dışında da bir sürü aile üyesi var. Dükler, düşesler, markiler var, işte vikontlar var, baronlar, baronesler falan var. Yani bir sürü aile üyesi var bunların. Kraliyet ailelerine örnek olarak Monaco var çok bildiğimiz. İşte İspanya ve Danimarka kraliyet aileleri var. Bu aileler yıllardır değil, yüzyıllardır zengin. Mesela başka bankacı aile olan Rothschild ailesi var. Bunların oğullarından biri Paris Hilton'un kız kardeşiyle evlenmişti falan. Neyse, bu kısım çok detaylı bildiğim bir kısım değil açıkçası. Ama buradaki önemli nokta şu. Bu aileler sadece zengin değil, aynı zamanda çok köklü gelenekleri olan aileler. Kendine özgü psikolojisiyle bir kültür yaratan aileler bunlar. Eğitime çok önem veriyorlar. Genellikle çocukları en iyi okullarda okuyor. Her sene belli lokasyonlarda tatilleri oluyor. Mesela Amerikalıların işte meşhur Hamptons var, orada yazlıkları oluyor. Ya da Fransa'nın güney sahillerine falan gidiyorlar. Yıl boyunca belli başlı etkinlikleri, katıldıkları belli davetler oluyor.
Ve sonuçta bu ailelerin bir duruşu, klasik ve geleneksel bir giyim tarzları oluyor. Bu da eski para stilinin temelini atıyor. Şimdi bu giyim tarzını oluşturan bazı ana elementler şunlar. Beyaz, bej, krem, camel, toprak tonları gibi doğal tonlar. Bunlara ek olarak lacivert, mavi ve siyah renklerde klasik kıyafetler. İlk anda çok göze batmayan ince ve zarif takılar. Şimdi bu ailelerin toplu halde çekilmiş aile fotoğraflarına baktığınızda hep bu tarzda klasik, sade ama aşırı düzgün, böyle adeta cilalı bir görünümde olduklarını görüyoruz. Hepsinin ortak noktası bu. Peki hangi markalardan giyiniyor bunlar derseniz, öne çıkanlara birkaç örnek verecek olursak Ralph Lauren, Chanel, Celine, Loro Piana, Brioni ve The Row diyebiliriz. Şimdi bu markaları görünce hemen tanıyamıyoruz çünkü çok görünür bir logo çoğu zaman yok. Ama tabii bir Chanel'i ben görür görmez tanırım, birçok moda tutkunu da tanır veya ya da Celine markasının işte son defilesini izlediysen tanırsın ama dediğim gibi logo taşımadığı için bu markalar, mesela Loro Piana mesela, az önce Loro Piana mi dedim ben ya? Loro Piana doğru olanı. Loro Piana mesela trendy bir marka değil, bir İtalyan markası ama bu eski para stilinin en çok tercih edilen markalarından biri. Onu ilk görüşte tanıyamıyoruz mesela. Ama ben bu Loro Piana markasına bir baktım. Fiyatlar doğal olarak çok yüksek. Mesela belden kuşaklı camel düz keten bir elbiseye baktım. Benim çok sevdiğim bir tarz. 1900 euroydu fiyatı. Bugünün döviz kuruyla 56.000 TL ediyor. Klasik uzun kollu keten erkek gömleklere baktım. Ortalama 1500 euro. İşte kapitane erkek mont 2300 euro. Fiyatlar uçuk gerçekten. Ama işte logosu falan yok. Ne olduğunu bilmiyorsun, anlamıyorsun bu. Çok sade, düz bir kıyafet giyilmiş gibi görünüyor. İşte bu tarz aileler için, bu tarz insanlar için giyim çok önemli. Adeta bir ön koşul. Yani böyle bir giyim tarzı sizin ait olduğunuz sınıfın göstergesi kabul ediliyor. Ama bunun hemen ardından da işte hobileriniz geliyor mesela. Tenis, golf, yelken, at binmek gibi hobilerinizin olması diğer bir koşul. Ya da efendim işte katıldığınız etkinliklere nasıl gidiyorsunuz? Mesela duruma göre bir helikopterle gidebilirsiniz. Bu ailelerin işte sadece giyim tarzı değil, belli bir yaşam tarzı var.
Şimdi eski para stilinin olayı bu. Gelelim yeni para olayına. Yeni para stili nedir derseniz, yeni para stili deyince akla gelen ilk şey logo, logo, logo. <laughs> Logomanya deniliyor buna. Hani böyle çorabında Balenciaga yazar, kazağında koskocaman Fendi yazar, çantasında Dior yazar, her yerinden logolar fışkırır. İşte bu durum yeni para stilinin en önemli göstergesi deniliyor. Ben şahsen asla böyle en sevdiğim marka bile olsa bir markanın adını pankart gibi yazan herhangi bir giysi asla giymem. Hiç giymedim de bugüne kadar. Çünkü reklam panosu değilim. Eğer reklam panosu olmaya karar verirsem ve marka da bana bunun için ödeme yaparsa o zaman olabilir yani, niye olmasın? Ama ben niye bedavaya önümde Versace yazan pankartla gezeyim ya? Çok saçma. Kimse de gezmemeli bence. Yani new money olanlar bence bu konuyu bir değerlendirmeliler. Ama işte marka bir kıyafetin bir yerinde minik logosu olabiliyor. Ona yapacak pek bir şey yok. Benim de bir iki tane çok sevdiğim ve kullandığım çantam var böyle logolu. Geçenlerde kullanırken baktım çantayı sürekli itinayla ters çeviriyorum logosu görünmesin diye. Bu da saçma bir hareket. Psikolojik olarak da etkilendim galiba bu araştırmaları yaparken. Valla ne yapacağız bu logo işini bilmiyorum ama herkes bu logo işini bence bir düşünsün derim. Neyse, konuya dönecek olursak bu yeni para stilinin ikinci göstergesi yeni trendlerin neredeyse tamamını takip etmek. Eski para stilinde olanlar yeni trendlere karşı daha mesafeliyken, daha geleneksel takılırken yeni para stilindekiler yeni çıkan her trendi deneme eğiliminde oluyormuş. Sadece giysi, aksesuar falan değil de işte yiyecek olsun, tatil lokasyonu olsun, etkinlik olsun. Neyse işte hep trendi olanı gözü kapalı takip ediyorlar, uyguluyorlar deniyor. Bu yeni para akımındaki kişiler bir de bu sahip oldukları şeyleri sürekli gösterme eğiliminde oluyor. Lüks arabalar, kıyafetler, takılar, bunları vurgulamak, göstermek ihtiyacı içinde oluyorlar. Bir diğer madde ise aşırı baskılı, desenli kıyafetlerde bu yeni para stilinin göstergesi. Bu eski para stilindekiler deseni sınırlı giyiyor ama yeni para stilindekiler abartılı bir şekilde giyiyor diyoruz. Bu yeni para stiline örnek vermek için aklıma gelen ilk isim benim Kim Kardashian oldu ve diğer Kardashian aile üyeleri oldu. Ama popüler kültürdeki neredeyse birçok pop yıldızı, influencer falan da bu gruba girer gibi görünüyor. Bu da kendi çapında bir kültür. Günümüzdeki yaygın durum bu hatta.
Son olarak bu tarzdaki insanların en çok tercih ettiği markalar Versace, Dolce & Gabbana, Gucci ve Balenciaga olduğu görülüyormuş. Şu noktada görüyoruz ki eski parada olsan, yeni parada olsan para aynı. İkisinde de istediğine ulaşabiliyorsun ama kültürler farklı. Şimdi eski para stilindekiler zenginliğini fısıldıyor. Yeni para stilindekiler gibi bağırmıyor. Mesela böyle bir durum var. Ya da eski para olanlar zamansız olanı tercih ederken yeni para stilindekiler her zaman en yeniyi, en trendi olanı tercih ediyor. Eski para olanlar az ve öz alıyor, yeni para olanlar çılgınca alışveriş yapıyor. Bunlar gibi tavır farklılıkları mevcut iki stil arasında. Şimdi bu kavramları tetikleyen bir dizi var. Hatta bir olay yarattı bu dizi. Adı Succession. HBO'da 2018'den beri oynayan bir dizi bu. Bu diziden biraz bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bu eski para yeni kavramlarını gündeme getiren bu dizi şu an sosyal medyada çok paylaşılıyor. Özellikle TikTok'ta ve YouTube'da dünya çapında bu dizinin etkisiyle hem diziyle alakalı hem moda ve lüks ile alakalı sayısız paylaşımlar yapılıyor. Bunlar da çok karşıma çıkıyor benim. Şimdi dizide çok varlıklı bir ailenin hayatından bir kesit anlatılıyor. Ben tamamını izlemedim henüz ama daha önce başlamıştım. İlk sezonu izlemiştim. Benim gördüğüm kadarıyla aslında dizideki aile de öyle nesillerdir zengin değil. Baba medya patronluğundan zengin olmuş ama yaşlanmış artık. Orta yaşlı çocuklarının aile şirketindeki mücadelelerini anlatıyor dizi. Fakat ailenin duruşu, giyim tarzı son derece böyle old money dediğimiz, işte bu eski para dediğimiz tarzda çok sade, klasik parçalar seçiyorlar. Giydiklerinin üzerinde logo bulunmuyor ama giysileri araştırınca görüyoruz ki süper lüks parçalar. Birçok dizinin yaptığı gibi bu dizi de son yıllarda moda trendlerini etkiliyor haliyle. Ama dizinin moda dünyasında büyük ses getirmesi ve hatta tartışılmasını sağlayan önemli bir sahne var. Matthew Macfadyen benim çok sevdiğim bir İngiliz oyuncu. Onun dizide canlandırdığı Tom adındaki karakter aslında bu yeni para dediğimiz türden bir kişi. Zengin babanın kızıyla evlenerek bu aileye sonradan dahil olmuş. Şirkette de bir görevi var. Ailenin damadı yani. Bir sahnede yine kendisi gibi sonradan bu ortamlara dahil olan Greg adında başka bir karakterle bir diyalog geçiyor aralarında. İşte Greg davete yeni kız arkadaşıyla gelmiş. Tom Greg'e diyor ki herkes senin kız arkadaşın için kolları sıvamış halde gülüyor diyor. Greg şaşırıyor, neden diye soruyor. Tom da diyor ki çok gülünç derecede geniş bir çantayla gelmiş diyor.
Bu sırada kamera kızı gösteriyor yandan, böyle işte omzunda bir çanta var ama bildiğiniz bir klasik omuz çantası. Hatta bilenler hemen anlıyor. Bir Burberry marka çanta. Burberry'nin kendine has meşhur deseni tüm çantanın üstünde. Greg yine anlamıyor problemin ne olduğunu. Tom konuşmaya devam ediyor. Bu çantanın içinde ne var acaba diyor. Metro için düz ayakkabılar mı var ya da öğle yemeği paketi mi var? Yani o kadar büyük bir çanta ki onunla kampa bile gidebilirsin diyor. Bunun gibi laflar ederek çantayla bayağı dalga geçiyor. Ve çanta da dediğim gibi gayet bilindik bir omuz çantası, çok da iyi bir markadan. Şimdi buradaki ironi aslında şu. Sonradan bu varlıklı aileye dahil olmuş tipler havaya girmiş ve kendilerini de o ailenin tarzına uydurmuşlar ve başka insanların giyimlerine bakarak onları yargılıyorlar. İşte eski para yeni para tarzına göre sınıflama cüretinde bulunuyorlar. Bu sahne bayağı tartışıldı. Yani insanların dış görünüşü ve giyimine bakarak elimizde olmadan otomatik şekilde onlar hakkında yargılar ürettiğimizi daha önce konuşmuştuk. Ama bu sahne biraz ileri gidiyor ve insanlar üstüne bir baskı yaratıyor bence. Yani çok varlıklı bir ailenin üyesi bir kişinin giyimindeki detaylara bakarak elindeki çanta son derece iyi bir marka olduğu halde o kişinin hangi sınıfa ait olduğunu tespit ediyor. Daha bu ortamlarda yeni olduğunu fark ediyor ve herkesin de bunun farkında olduğunu vurguluyor. İşte bu sosyal medyada gördüğümüz nasıl zengin görünürüz muhabbeti de bariz bir şekilde buradan çıkıyor. Şimdi eski para diye adlandırdığımız bu klasik ve kaliteli giyim tarzından etkilenmek ve ilham almak elbette normal. Ama bence eğer zengin değilsen zenginmiş gibi görünmek, zenginmiş gibi yapmak tabii hiç de doğru gelmiyor. Zaten bu eski para stilini benimsemek için giyim değiştirmek yeterli olmayacak. Bunun yanında duruşu ve kişilik özelliklerini, yaşam şeklini komple değiştirmedikçe bu old money yani eski para stilinde olmak imkansız. Ama bu diziyi artık biraz bu gözle izliyor ve takip ediyor insanlar. Bu kavramlar da bu nedenle son zamanlarda ciddi şekilde irdeleniyor. Yani oturup tek tek karakterlerin kıyafetlerini ve dizi içindeki değişim gelişimlerini bu yönde inceliyor birçok kişi. Dizide bu muhabbeti yapan Tom karakterinin karısı ailenin kızı oluyor. Shiv adlı karakter. Onun dizideki stili tam olarak bu old money yani eski para kavramıyla örtüşüyor ve birçok insan onun tarzını takıntılı bir şekilde takip ediyor şu ara. Karakterin neredeyse bütün kıyafetlerini tek tek internette bulabilirsiniz. Ana karakterlerinin çoğunun giysi ve aksesuarlarını da internette tek tek inceliyor insanlar. Tabii fiyatlar çok uçuk. Bazılarının kolundaki saatin fiyatına ev bile alınabiliyor. Succession Fashion diye bir Instagram hesabı var. İsterseniz oradan bir bakabilirsiniz kıyafetlere. Markalar, fiyatlar hepsi mevcut.
Şimdi bu Succession'a değinmek durumundaydım bu kavramları gündeme getirdiği için. Fakat bir de bunun dışında bahsedilmesi gereken sessiz lüks kavramı var bir de. Şimdi bu kavramı hemen çok bilindik iki örnekle anlatmak istiyorum. Facebook'un kurucusu, Meta CEO'su Mark Zuckerberg dünyadaki en ünlü isimlerden biri, siz de biliyorsunuz ve sürekli göz önünde. Aşırı sade ve spor bir stili var. Sadece ve sadece gri tonlarında bildiğimiz sıfır yaka tişört giyiyor. Kot pantolon ve spor ayakkabıyla tamamlıyor bu tişörtlerini. Şimdi bu stil en küçük bütçeyle çözülebilecek bir stil diye düşündürüyor başta insanı ama öyle değil. Mark Zuckerberg'in tişörtleri çok kaliteli kumaş ve kesimleriyle ünlü. İtalyan moda tasarımcısı Brunello Cucinelli tarafından özel olarak hazırlanıyor. Ben şöyle bir araştırdım. Bu markanın düz sıfır yaka erkek tişörtleri 300-400 euro arasında, yani ortalama 350 euro desek bugünün kuruyla 10.000 TL civarında bir tişört. Gri tonlarında olanlara Farfetch.com sitesinde rastladım. İnanmıyorsanız siz de bir bakın. Brunello Cucinelli marka gri tişört 634 euro. Yine bugünkü kurdan bakınca neredeyse 19.000 TL civarında. Biz Mark Zuckerberg için adam sadece tişört giyiyor diyoruz ama durum öyle değil yani. Diğer bir örnek hemen akıllara gelmiştir muhtemelen, Steve Jobs. Onun da meşhur siyah boğazlı kazağı var. Bu kazaklar onun için Japon tasarımcı Issey Miyake tarafından hazırlanan kazaklardı. Söylenenlere göre Steve Jobs için 100 adet hazırlamış bu kazaktan, böyle biliniyor. Issey Miyake geçen sene hayatını kaybetti ama markası devam ediyor. Yine Farfetch sitesinden baktım. Düz erkek kazakları da şu an ortalama 1000 euro civarında satışa devam ediyor. Şimdi bu arada benden danışmanlık almak isteyen yazılım sektöründeki erkekler hep bu iki ismi örnek verirler bana. Derler ki en ünlü, en zengin isim hep aynı düz şeyleri giyiyor. Giyimlerine hiç önem vermiyor bu adamlar. Biz niye önem verelim diye. Ama işte öyle değil arkadaşlar. Bu isimler hem kendilerini doğru ifade eden, içinde rahat hissettikleri bir imza stilleri olsun diye, hem de muhtemelen ne giysek diye düşünecek vakit harcamak istemedikleri için bu yolu seçmişler. Çok da mantıklı zaten baktığınızda. Ama bu isimler tırnak içinde giyime önem vermiyorlar değil. Tam tersine çok önem verdiklerini görüyorum ben. İşte bu sessiz lüks arkadaşlar. Sessiz lüks böyle bir şey. Çok düz, çok sıradan gibi görünse de süper kaliteli malzemeden özel olarak tasarlanıp üretilmiş ve dolayısıyla da çok yüksek bedellerle sahip olunabilen ürünler. Bu kavramı bizim şu an bu kadar konuşmamızın asıl sebebini de söylemeden geçmeyelim.
Ünlü oyuncu ve son yıllarda iş insanı kimliğiyle de öne çıkan Gwyneth Paltrow şu an bu sessiz lüks akımının başrolündeki kişi. Nasıl derseniz kendisi 2016'da ailesiyle bir kayak tatiline gitmiş ve orada kayak yaparken biriyle çarpışmışlar. Detaya girmeyelim, artık her ne olduysa çarptığı kişi Gwyneth Paltrow'un bir dava açmış ve mahkeme 2023'ün, yani daha bu senenin başında gerçekleşen 9 duruşmayla sonuçlandı. Johnny Depp'in Amber Heard'e açtığı davadan bu yana en büyük kamu mahkemesiydi bu. Gün gün herkes tarafından takip edilebildi. Neyse ki Gwyneth Paltrow suçsuz bulundu sonunda. Kendisi bu 9 duruşmanın 5'ine ya da belki 6'sına katıldı ve mahkemeye her geldiğinde giydiği kıyafetler o kadar çok paylaşıldı ki gün gün ne giymiş, hangi markadan giymiş, moda sayfaları, bloglar, sosyal medya adeta yıkıldı. Ne giymiş derseniz işte bu eski para diye tabir ettiğimiz tarzda süper kaliteli, klasik, minimal, sade parçalar tercih etti. Giydiği markalar Celine, Prada, Mary Kate ve Ashley Olsen kardeşlerinin sahip olduğu çok cool bir marka var. The Row. Bu az önce Old Money Style'da söylediğim markaların da içindeydi. Tom Ford, işte Proenza Schouler gibi süper lüks markalar giymiş. Ben de takip etmiştim o dönemde ve gerçekten çok beğenmiştim. Çok yakışmıştı bütün kıyafetler kendisine. İlk gün krem rengi boğazlı kazak, kahve kumaş pantolon ve üzerine yeşil kaşmir uzun bir palto giymişti. Tam benim tarzım. Hatta çok benzer bir paltomla benim de Instagram hesabımda bir fotoğrafım olacaktı. Geçen seneden falan kalma. Sonra baktım neler giymiş diye az önce şöyle bir hatırladım. İkinci gün kumaş pantolon üstüne belden kuşaklı krem rengi sade bir triko hırka giymiş. Üçüncü gün gri yün ceket pantolon takım giymiş. Bir sefer simsiyah giyinmiş. Siyah etek, siyah kazak, işte siyah opak çoraplar ve kaba botlar giymiş. Ondan sonra bir gün tam böyle deri pantolon üstüne çok açık pembe ipek bir gömlek giymiş. Ama son gün tam böyle eski para stili, tam old money style dedikleri şekilde giyinmiş. Oxford gömlek, lacivert blazer ve altına haki yeşili ince fitilli kadife pantolon giymiş. Tabii çantaları, ayakkabıları, botları falan gayet modern, sade ve hoş. Kış mevsimine de denk geldiği için böyle kazaklar, botlar falan filan giyiyor. Bir de şu var ama Gwyneth Paltrow çok ince, uzun ve orantılı bir vücuda sahip. Podyumdaki modellerden hiç farkı olmayan bir fiziği var. Zarif bir kadın yani bayağı. Haliyle giysileri de çok güzel taşıyor. Seçimleri de gerçekten çok şık ve zarif olunca modaya, giyime meraklı herkesi adeta büyüledi. Çok ilham verdi birçok kişiye. Sessiz lüks kavramı da bu şekilde zirve yapmış oldu. Yani logo yok, desen yok, ben buradayım diye bağırmıyor kıyafetler ama kaliteden ve zarafetten adeta yıkılıyor.
Bu tarzın simgelerinden biri de Sienna Miller olarak gösteriliyor. Zaten onun da oynadığı bir dizi vardı ve bence Gwyneth Paltrow o diziden bile esinlenmiş olabilir. Çünkü Sienna Miller'ın oynadığı karakterle çok aynı tarz giydi çünkü bu mahkemede. Netflix'te bulabilirsiniz bu diziyi. Anatomy of Scandal dizinin adı. İzlemediyseniz de çok güzel kısa bir diziydi bu. Moda meraklısı olsanız da olmasanız da ben tavsiye ediyorum mutlaka. Her neyse, dağıtmayalım konuyu yine. Dediğim gibi ben de çok seviyorum bu sessiz lüks tarzını. Çok kaliteli ve elegan bir stil her şeyden önce. Peki bu sessiz lüks diye adlandırılan stile sahip olmak için anahtar parçalar nelerdir diye sorarsanız şöyle minik bir listeyle toparlayalım. Her şeyden önce trendlerden uzak, sade, basic, minimal, zamansız tasarımlar olmalı. İşte renkler böyle doğal tonlarda olmalı. Kumaş pantolonlar, kumaş yelekler, tabii ki beyaz gömlek, tabii ki blazer ceket, bunlar demirbaş. İşte malzemeler çok kaliteli olmalı. Keten, ipek, saten, yün, kaşmir gibi malzemelerden olmalı. Kalıplar ve kesim çok özel olmalı. Hani terzi işi denir ya, böyle tailor made denir ya, o tarzda olmalı. Mümkün mertebe büyük ve yoğun desenlerden uzak olmalı, logomania'dan uzak olmalı. Evet, sessiz lüks kavramının da üstünden geçtik. Böylece bu popüler kavramların hepsinin üzerinden geçmiş olduk. Bence burada sessiz lüks tarzı önemli. Yani yıllar geçse de ne olursa olsun asla değişmez bu tarz. Bu açıdan önemli ve stil yolculuğunda bilinmesi ve hakim olunması gereken bir konu bence bu arkadaşlar. Bir insanın kendi bütçesi ne olursa olsun kaliteli görünen, sade ve elegan bir stil yakalamak istemesi gayet doğal ve iyi bir şey ve yapılabilir, uygulanabilir bir şey. Kaliteye yatırım yapacaksınız yani. Daha az satın alacaksınız ama iyi seçeceksiniz. Yine aynı şeyi söyleyeceğim belki ama altını çizmem gerek. Elegan ve kaliteli bir stil için sadece giyim şeklini değiştirmek de yetmiyor işin gerçeği. Kişiliği de değiştirmek, geliştirmek daha doğrusu gerekiyor. İşte kendini sürekli eğitimlerle geliştiren, araştıran, işte kibar, zarif, duyarlı, empati yapabilen, çevresine, dünyaya saygılı, asil bir insan olma yolunda sürekli gelişmek gerekiyor ki hem görüntünle elegan ol hem de kişiliğinle bunu tamamla yani, değil mi? <laughs> Böyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak yalnız benim eklemek istediğim bir şey daha var.
İşte böyle new money değil ama old money ve sessiz lüks anladığınız üzere benim de beğendiğim ve yerine göre danışanlarıma da uyguladığım tarzlar. Bu tarzları desteklesem de aslında benim böyle içimin rahat etmediği bir durum var. Bir noktada, bir ortamda herkesin tek tip olmaya çalışması da yani bence çok sıkıcı. Mesela şehirde, iş hayatında sessiz lüks iyi de yani mesela çok yazlık bir yerde bohem, renkli, desenli, belki işlemeli bir şeyler giymek de gayet uygun yani. Şimdi biz bu giyim stillerini çok övdük. Çok kaliteli, çok elegan dedik ama Anna Wintour, Olivia Palermo gibi çok farklı tarzları bir araya getiren maksimalist diyebileceğimiz stildeki kişiler de gayet elegan ve şık bence. Ben onların tarzlarını da çok beğeniyorum. Yani bu işte eski para ya da old money ya da her neyse işte sessiz lüks gayet hoş ama hayatın her alanında herkeste de görmek istemiyorum ben doğrusu. Bazen renkli ve cıvıl cıvıl olmak, bazen maksimalist olmak da en az bunlar kadar güzel ve hatta önemli bence diyelim ve hadi artık bu bölümü de bitirelim. Öneri, yorum, soru ne varsa bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Sesli mesaj da bırakabiliyorsunuz bana. Sesli mesaj bırakma linkini bölüm açıklamasına ekledim bu sefer. Umarım gönderirsiniz. Sizin fikirlerinizi duymayı da çok istiyorum. O zaman tekrar görüşene kadar mutlu haftalar diyelim, stil dolu günler diyelim. Sevgiler, görüşmek üzere.